Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P K X D dolabımı tanıtıyorum. Hiç beklemeden videomuza başlayalım. Bu kadar düşündüğünüze göre, sorduğunuza göre ben göstereyim dedim. Böyle bayağı şey var. Şimdi siz buraya da çok merak ediyordunuz, göstereyim. Ben bunların hepsini almayı düşünüyorum ama yetmez tabii. Bir tane arm, armor, armor'um var. Bu arada arkadaşlar dokuz yüz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzu geçen sayılar var ya, onların ismini unuttum. Ee, o sayıların dokuzuncu sıralarını geçmiştim ben iki kere. Burada hiçbir tane yok gördüğünüze göre. Çünkü benim bunlarla çok işim olmuyor. Yani önemli de değil. Buradaki yürüyüşlerin yarısını aldım çünkü hepsi ihtiyacımdı. Böyle yürüyüşler böyle bana güzel geliyor falan falan. İşte arkadaşlar burası, burada da böyle saçlar çok güzel. Böyle ben de valla ben bay ben en, en dört sekiz ay önce başladım bu hesaba. Bayağı şey almışım yani, şu an böyle hızlı geçtim ya. Bayağı var normalde saç. Ben böyle iki bin yirmi üçte başladım ya, yaz tatili olmadan önce, bayağı önce yani. Hesabı bayağı zenginleştirdim, bu kadar oldu. Gördüğünüz gibi burada da isterim var. Hayalim de böyle bu kadar isterimin olması. Yaptım yani, kendim başardım oyuna para yatırmadan. Oyuna para yatırmadan da para birikiyormuş. Şimdiden anladım bunu. Gördüğünüz kadarıyla üstler bitmek bilmedi ama şimdi bitti. Tartlar böyle şöyle böyle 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 şöyle şöyle falan. Böyle tartlarda böyle çok güzel bir tartlarım var. Böyle bunlar gibi çok güzel tartlarım oluyor. Hmm. Hmm, tabii çok güzel tartlarım olsa da bazıları böyle eskimiş gibi. <laughs> Mesela bu. Bu çok komik. Neyse bunu giyeyim, bu güzel. Ya bu da giymiştim. Arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi şapka bana göre en önemli. Tabii ki de şapkayı da doldurmaya çalıştım ama bazı bazı üstlerde şapka yoktu. Böyle şapka bunlar, bunları oyuna ilk başladığımızda veriyorlar bildiğinize kadarıyla. Ben bu şapkayı da çok seviyorum. Böyle şapkalarım falan böyle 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 çok tatlı güzel. Böyle ben bu ben bu hafta bata bayılıyorum bunlara ya. Çok güzel. Bak mesela bunu da bayılıyorum. Bunu da buna da. Böyle arkadaşlar oyunu zaten Portekiz birisi yaptığında Hristiyan'da, o yüzden yılbaşı kutluyor ama Portekizler bildiğim kadarıyla Filistin destekliyor. Böyle şöyle böyle arkadaşlar böyle yani ben benim kulaklıkta çok işim olmuyor ama yine de biriktirdim kulaklık, yani yapmaya çalıştım bayağı.
Bunları P K X D Runner'dan aldım. P K X D Runner'da birazcık kötüyüm ama en azından biriktirmeye çalışıyorum bayağı şey. Burası da eldivenler. Eldivenlerle çok ilgim oluyor. Yani çok ilgileniyorum ama böyle az biriktirmişim. Eh yani. dört satır var. Yani az olsa da bir beş satır ulaşmış. Çok iyi yani. Yani kullanıyorum da böyle birazcık kullanmadığım oluyor. Bunlar da ayakkabıya en önemlisi, en ihtiyacım. Bazen böyle çıplak ayaklı olduğumda oluyor çünkü böyle hani olur ya böyle yatağa bindiğimizde çıplak olur, çıplak ayaklı bazı kişiler. Bazıları çorap giyer ama ben böyle normalde bazen çoğu, çoğu çorap ya da çoğu çıplak oluyor ayaklarım. Ayakkabılarım yani ayakkabı da giymiyoruz tabii. Zenginler, bazı zenginler ev, evin içinde benim giydiğim türlerde ayakkabı giyerler ama bence böyle bir gereksiz geldi bana. Neyse burada da böyle ben buna çok gülüyorum nedense, çok güzel. Ben arkadaşlar şimdi bu, bu çok güzel. Babamın yaptığı karakterin gözlüğü. Arkadaşlar şimdi burada e, nasıl desem böyle gözlükler var. Gözlükler de çok işim oluyor ama tabii ki de bunu da az biriktirmişim ama yine de fazla yani bir üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane almadığım var. Bayağı almışım dışında. bir, iki, üç, dört, beş, altı satır almışım yani. Bilmiyorum ama sayayım dur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç daha fazla. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Arkadaşlar yanlış saymış da olabilirim. Acele ediyorum. Burada iki tane var. Zaten hiç ilgilenmiyorum bunlarla. Yanlış saymış da olabilirim gözlükleri. Siz sayabilirsiniz ileri sararak. Ama video hiç öne, öne alıp da yapmayın. Çok uğraşıyorum. Ben hatta ablam olmadan tek videolar da yapıyorum. Mesela şu Roblox videomu ilk çok zor yaptım. İki, iki buçuk saat uğraşmış olabilirim. En az dört üç saat uğraşmışımdır. Neyse arkadaşlar. Bu arada Roblox videosunu yaptığımda annemler sinemaya gitmişti. Pardon, o P K X hikayesiydi. O başkaydı. Arkadaşlar çok konuşma yaptım. Bu burası da çantalar böyle uzaylı şeyler böyle. Ben bunu bu ikisini çok seviyorum. Bir de bunu. Ama bunu da çok seviyorum bunlar böyle böyle falan falan. Bu çok güzel arkadaşlar ama aralarındaki en güzeli bu. Yani böyle falan biriktirdim. Bunu da biriktirdim okula giderken kullanırım diye. Böyle kanatlar da aldım ama bana bir kanat değişik geliyor. Hayalim bu kanatı almaktı küçükken. Hatta arkadaşlar ben ilk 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 giydiğim giydiğim türü göstereyim mi size P K X'e ilk başladığımda? Ağlamıştım ablam bana P K X'in ismini söylemiyor diye ağlamıştım. Ben de yükleyeceğim, ben de yükleyeceğim diye bağırdım. Size ilk karakterimi göstereyim. Sonra ben annemlerin yanına gittim. Onlara söyledim. Annemler de ismini söyle dedi. Ablam da söyledi sonunda. Gıcık oldu bana.
Ee, arkadaşlar burada bu saçın normal renginde, renginden de. P K X ilk, ilk, ilk açıldığında elmas yokmuş bildiğiniz kadarıyla. Benim P K X'e ilk tişörtümü gösteriyorum. İsterseniz rengini de sarın ama ben sarmamanızı öneriyorum. Dur, bu yerlerde almıştım bunu. Almamışım arkadaşlar. Yani nasıl almam? Aa, ilk aldığımda elli mi yüz mü o kadar T L. Şimdi iki bin T L baksanıza. Bu ya arkadaşlar benim ilk kıyafetim bu. Böyle bir şey giymiştim, göstereyim hemen böyle böyle şöyle şöyle böyle. Yılbaşı şapkasını çıkartalım. Eldivenimi de çıkartalım. Evet arkadaşlar benim P K ay şeyimi çıkartmamışım. Evet arkadaşlar benim ay ya. Bu değildi, bu yüzüm, bu benim yüzüm değildi. Bu mu? Yok, bu değildi. Heh, buydu arkadaşlar şu. Arkadaşlar benim P K X'e ilk başladığımda karakterim böyleydi ama yüzümü yanlış da yapmış olabilirim. Yüzümü hatırlamıyorum çok. Şöyle büyük gözlüydü kesin. Yok ben ben bunu mu kullanıyordum? Evet bunu kullanıyordum. Bunu çok sevmiştim. Böyle de sonra Ponçik Play diye bir kanaldan öğrendim ve yavaş yavaş bunu yapmaya çalıştım. Sonra bana bu şu yüz havalı gelmeye başladı. Onu onu kullandım. Ba Dur bu değil. Bazen bunu kullanmaya başladım. Bazen de bu. Ama benim P K X'de ilk kara, ilk karakter bak bakın ilk şeyim, ilk üstüm bu. Hatta dur yeni ilk rengine dönüştüreyim arkadaşlar. sekiz dakika olmuş, o kadar çok konuşmuşum ki. Arkadaşlar şimdi saç rengimi normal getireceğim. Ben gidip geleyim, kuaföre ulaşayım. Evet arkadaşlar e, durdurmuştum, biraz uzun sürdü. Şimdi oturdum. Hı. Şuraya geçelim gelelim. Nasıldı ya? Nasıl eski rengine getiriyordum ya? E, bir dakika, böyle miydi? Yok böyle değildi. Arkadaşlar nasıl eski rengine dönüyor? Yorumlar atar mısınız? Ben unuttum arkadaşlar. Hatırladım galiba.
Hah. Arkadaşlar hatırladım. Sayenizde çok beğeni geldi, hatırladım sizin sayenizde. Evet arkadaşlar, benim P K X D'de ilk karakterim böyleydi. Çok tatlı ve güzel. Ben bunu gördüğünüz kadarıyla kaydedeceğim. Çok şirin çünkü. Sabah sosyal deney yapmıştım yani evet dışarı çıkmadan önce ona kaydedeceğim. Arkadaşlar bu bakkal amca çok tatlı. Bakkal amcanın videosunun gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Yani beş dakika ay üç iki dakika gelirse bu videoya bakkal amcanın bakkal amcanın marketine bir gün gelecek ablamla. Bir de arkadaşlar birazdan ablamın tuvalette yirmi dört saat videosu geliyor. Size babamın ilk yap bana yaptığı karakteri göstereyim. Kaydetmiştim bu. Babam bana böyle bir karakter <laughs> yaptı. Çok tatlı. Şimdi arkadaşlar bunu giydiğime göre artık eski yer, es, ay, eski halime dönebilirim. Yani tabii ki de hangi halime, hangi haline diyorsanız havalı bebek. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Yeni gelmiş gibi yapıyorum. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Paylaşmayı da yorum yapmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Haberdar olmayı unutmayın. Kapanışımızı yapıyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Böyle zıplıyorum her zaman, kuaförde kapanıyor, kapanıyor ya. Sabah sosyal deney de kuaförde kapanı, kapatıldı. Neyse. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Hoşça kalın.